At bakalım atabilecek mi? Aa, yavaşladı. Hızlı olman lazım. Hızlı olursan atarsın. Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu? Diğer tarafa gidelim gel.
Nereye?
Gel şu tarafa gidelim.
Buradan atılırlar.
Tamam hadi.
Böyle atılarak daha buraya gidelim.
Evet. Tamam hadi gidelim ama yavaş. Tamam.
Sen de beraber.
Ben de geleceğim seninle ama birazcık yavaş, ben yetişemem. Hadi bakalım gir. Sen oyna. Gel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Evet hadi bebeğim. Evet hayatım. Hadi yürü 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 yürü. Biraz ileriden yürü, göreyim seni.
Daha çok yüksek zaten.
Evet hadi. Hadi bebeğim.
Şöyle bu birazcık küçük ama.
Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Dur bakayım. Ay geçtim. Hadi bakalım.
Anne sen de beraber kal.
Benle beraber olmaz buradan. Burası kalabalık. Buradan tek kay. Tamam mı? Bir kere maviden kay. Ben seni buradan göreceğim. Olur mu? Evet.
Olmaz.
O zaman ben aşağı mı ineyim seni beklemek için? Beraber olmaz. İnsanlar çok. Orası kalabalık. Dur bakayım. Burası kalabalık ama ya. Dur beni bekle. Burası çok kalabalık Emirhan. Çocuklar çok orada. Ezilirler. Sen kay. Hadi. Efendim?
Abiden.
Ben buradan ineceğim, bekleyeceğim. Beni bekle. Emirhan. Beni oraya be- bekle, gelmemi bekle.
Yok mu?
Kimse yok, gel. Gel. Hoş geldin. Hadi gel çıkalım.
Çıkalım buradan, başka yere gidelim. Hadi yürü. Gel bak şu nereye gitsek bilemedim ki. Hani bir şeye böyle tutunuyorduk.
Var ya.
He, oraya mı? Hadi gel. Hadi yürü.